Yani benim de 3 tane 8-9 tane ameliyatım var vücudumda.
3 tane fıtığım var. 8-9 tane ameliyatım var.
Beni trollüyorsunuz.
Hayır.
Evet.
Al beni.
Sonra pişman olursun.
Çok kolaydı bu.
Sonra pişman olursun.
Sen lan her gün de karşıma çıkıyorsun. Çıkıyorsun. Yeter lan.
Sen oyna
Abdülhamit sen oyna.
Sen oyna Abdülhamit sen oyna.
Sen oyna.
Bu ne oğlum?
<laughs> Sen oyna Hatice.
Ben bilemezsem uzatırım sana.
Tamam.
Diyeceğim. Söyle abla.
Benim oğlum, 15 yaşındaki oğlum Umut Berat Güneysu koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
Koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
Hayırlı olsun ülke.
X, Y
Kromozomu ne oluyor?
Bu yarışmada
XY kromozomu. X denince aklıma benim X large geliyor.
X large geliyor tabii, o bir ayrı.
Buradan birazcık zor zor sordun ama toparlayacağım kendi akciğerimce. <laughs> Ben bu kadına bayılıyorum.
Alanı.
Dur. Nereye gidiyorsun? Teraviye.
Teraviye.
Çok güzel.
Hadi kalk yeter.
Teravih.
Demokratik ve
Atatürk.
Cumhuriyete ve Atatürk.
Tebrik ederim.
Sorun sende değil, bende. Ben meyve suyu olmuşum yani, öldürüyorum. Dökülmemeye çalışıyorum. <laughs> Artık Reels kaydırmaktan. Ekran sürem en son 11,5 saatten.
Çok iyi. Şey zoruma gitti birazcık. Hani bildiğim yerlerde de benden önce bastı yani.
Buton önüne koydum, yine basamadım.
Tebrik ediyorum.
Tebrikler.